Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki birisi delirtme büyüsü yapmışsa, bunu düşünüyorsanız bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, dediklerimi yapın. Eğer ki dediklerimden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Size ayrıntılı şekilde bilgi verebilirim. Allah'a emanet olun.